Arkadaşlar hoş geldiniz. 2013 yılında Etienne Bacrot'la Vasyl Ivanchuk arasında oynanmış güzel bir oyuna uçacağız şimdi. D4 at F6, C4 G6. Özellikle ben D4 açılışını tercih etmiyorum ama dediğim gibi artık oyuncuların büyük çoğunluğu D4 hamlesini tercih ediyor. E4'teki karmaşıklıklar kaçmak adına. Tabii ki D4'de de ciddi karmaşıklıklar olunabiliyor. D5, C alır D5, atılır D5 ve E4 oynamış hemen burada Etienne. Şimdi E4 hamlesine bakın at alır C3, B alır C3 ana devam yolumuz ve fil G7. Merkezi tabii ki beyazlara verdi siyahlar, ancak C5 gibi hamlelerle hızlı bir şekilde merkeze saldırma opsiyonları siyahın elinde var. At F3, C5 ve kale B1. Açık olan B hattını Etienne hemen ele geçiriyor. Kısa rok, fil E2'ye ve C alır D4. Buradaki C alır D4 hamlesi de önemli. Çünkü siyahın bir noktada amacı merkeze saldırabileceği bir piyon elde etmek ve ek olarak da A ve B piyonlarının A piyonuna karşı 2'ye 1'lik üstünlük elde etmek. Oyun sonunda tabii burada geçer oluşacağı için siyah için okey bir konu. C alır D4, C alır D4 ve vezir A5 şah. Evet, C D4'ün diğer bir fikri de tabii ki C3 karesindeki piyon D4'e yerleştiği için artık vezir hemen şah çekiyor ve fil D2'ye de vezir A2 alınmış oluyor. Bu konumda durmak gerekiyor. Çok önemli bir konum. Ana deneme yollarından bir tanesi. Şimdi konuma baktığımız zaman birkaç tane yorumlamamız gereken şeyler var. İlk olarak vezir A2 ile birlikte siyahın bir piyon öne geçtiğini söyleyebiliriz ve iki tane A ve B piyonun önünde herhangi bir geçer olmadığını, engelleyen herhangi bir piyon olmadığını ve bu iki piyonun bağlı geçer olduğunu söylüyoruz. Diğer söylememiz gereken bir tane şey de A2'deki vezir ve G7'deki fil dışında siyahın oyunda herhangi bir taşı yok. Beyazın merkez kontrolü var, B altında kalesi var, fil çifti güzel noktada, atı güzel noktada ve rok atıldıktan sonra aslında tüm taşı oyuna gelişmiş olacak. Gelişim üstünlüğüne karşı beyazlar bir piyon feda etmiş oldu. Siyahların bu noktada acilen vezirleri kesmesi ve oyun sonuna girmesi gerekirken beyazların olabildiğince taşları oyunda tutup merkezdeki piyonlara baskı kurması gerekiyor ve siyahı hata yapmaya zorlaması gerekiyor. Kısa rok B6, iki tane piyonun en ideal formasyonundan bir tanesi fil B7'ye oynamak ve sonrasında bu atı A6'dan C5'e bazı durumlarda A6'dan C6'dan da A5'e getirmek. B6 hamlesinin diğer güzel yanlarından bir tanesi de bu piyonlar birbirini koruyor ve A7'deki piyona sardırılsa bile A8'deki kale bu piyonu koruyor. Yani bu piyonları mutlaka korumanız gerekiyor. Boşu boşuna bu kadar gelişimde geri kalmadı çünkü siyahlara. Vezir C1 çok enteresan bir tercih. Hem fil H6 tehdidini ortaya koyuyor hem de bakın vezir C6'nın artık etkili bir yere geldi. Kaleyi D1 hattında kullanabilir beyazlar. Hemen vezir E6 kaçmış geri. Kale E1, fil B7 ve fil B5. Önemli bir hamle. Fikirlerden bir tanesi at C6 gelindiği an D5 sürme fikri.
Şimdi at mesela fil 5'in diğer bir güzel yanında mesela siyah at D7 çıkmaya çalışsın. Bunlara da vezir C7 oynuyor. Yani burada vezir C1 ve fil B5 aslında birbirine yardım eden iki tane taş. C7'deki vezir hem B7'ye saldıracak hem D7'ye saldıracak. Çifte tehdit. Bunu korumak adına fil C8 belki oynanabilir. Bunlara da bu sefer A8 karesindeki kaleyi koruyan hiçbir şey olmadığı için fil C6 terk. Kalenin kaçabilecek bir yeri yok. Kale B8 oynayıp hala taşları savunmaya çalışabilirsiniz. Artık arkadaşlar bunlara da bir ton hamle var. Fil F4 olabilir, E5 olabilir, fil B4 olabilir. Burada kesinlikle siyahlarla bu konumu oynamak istemezsiniz. Nokta. <laughs> Çok iddialı konuştuk. Evet, devam edelim. Arkadaşlar oyunumuzda fil B5'e at A6 oynanmış. Şimdi fil F4 beyazlar hızlı bir şekilde gelişmeye devam ederken siyahlar da acilen vezirleri kesmeye çalışıyor. Vezir C8 tercihi gelmiş Ivanchuk'tan ve vezir E3, tabii ki beyazlar veziri kesmeyecek. Vezir D8, Ivanchuk vezirle yanlış saymadıysam 15 hamle falan yaptı. <laughs> Abartmayı da seviyoruz. Daha oynayacağım diyoruz, 15 hamle nasıl yapılmış olsun. Ama ana fikir tabii ki vezire çok fazla hamle yapıldı. Şimdi beyazlara geçti sıra arkadaşlar. Burada videoyu durdurmanızı rica edeceğim. Beyazlara nasıl oynarsınız bakalım, nasıl bir fikir ortaya koyacaksınız. Şimdi konumu yorumladığımızda artık beyazın daha üstün olduğunu söylemek gerekiyor. Çünkü beyaz taşlar oldukça aktif. Merkez karesinin kontrolü zaten beyazlarda, merkez karenin kontrolü. C ve D6 da beyazlarda. Şimdi beyaz D5 hamlesini tercih etmiş. Bana sorarsanız kale C1 çok daha güzel bir hamleydi. Çünkü siyahın at C7 fikrini kesiyordu. At B4 de zaten oynanamıyor. Yani siyah taşlar oyuna çıkamıyor. Siyahı psikolojik olarak yıpratabilirdik bu hamleyle. Ama hızlı bir şekilde Etienne D5 hamlesini tercih etmiş. Şimdi D5'e at C5. Bakın her piyon hamlesini sürekli söylüyorum. Aynı zamanda geri gelinemediği için bir zayıflık yarattığını mutlaka göz önünde bulundurmalısınız. D5 sürüşüyle birlikte tamam beyazlar daha fazla ilerliyor. Belki merkeze alan kazandığı için siyah daha fazla baskı kuruyor. Siyahı hata yapmaya zorluyor. Ancak D4 karesindeki piyon C5'i kontrol ediyordu ve bu karenin kontrolü artık siyaha geçti. Siyahlar bu kareye atını yerleştirebilir. Ek olarak G7 karesindeki filin de bakın önüne açılmış oldu. Bu piyon sürüşüyle birlikte iki tane taşa rahat oynama imkanı vermiş oldu beyazlar bu hamlesiyle. At C5 ve at E5. Şimdi C6 karesini ele geçirmek istiyorum diyor Etienne ve siyahlar önemli bir hamle imza atıyor bu sefer. Videoyu durdurun ve düşünün, sizce siyah ne oynamış olabilir? Arkadaşlar daha fazla baskıyla uğraşmak istemeyen Ivanchuk hemen E6 oynayarak buradaki piyonları parçalıyor. Çünkü bakın hem C5'teki atı hem de B7'deki file E4 karesine bakıyor. D5'e bakan da D8 karesinde bir vezir var. O yüzden hemen D5 karesini saldırmak istiyor E6 sürüşüyle. E6'ya Etienne'den at C6 tercihi gelmiş. Fil alır C6. Fil alır C6. Bakın çünkü vezirin çok gidebilecek bir yeri yok arkadaşlar. Mesela E8 karesine gitmeye çalışırsanız filin aynı çaprazına geliyorsunuz. Fil D6'lar falan da var. O yüzden fil C6 almak zorunda kalıyor zaten. Fil C6, kale C8.
Ve burada fil G5 çift fille birlikte baskı yapmaya çalışıyor. F6, fil H4 ve arkadaşlar burada siyahlardan yani Ivanchuk'tan ilginç bir fikir. Bir kere daha videoyu durdurun. Üçüncü sorumuzda yanılmıyorsam. Sizce Ivanchuk bu konumda ne oynamış olabilir? Bakalım bulabilecek misiniz? Arkadaşlar Ivanchuk piyonlar bir noktada sürülmek için vardır diyor ve G5 oynuyor. G5 ile birlikte buradaki filin bu çaprazdaki üstünlüğü tamamıyla yok oldu ve ek olarak siyahlar piyon üstün olduğunu hatırlayarak şah kanadından piyonlarıyla birlikte beyazlara bu sefer tehdit yapmaya çalışıyor. Yani beyazları rahat bir şekilde oynatmak istemiyor. Burada fil G3 o yüzden hemen F5 oynanmış. F5 hamlesine de Ivanchuk neden Ivanchuk olduğunu hepimize gösteriyor. F5 almamış ki F5 de çok iyi hamleden bir tanesi de D5 piyonunu almış. Böylece C6'daki fil artık korumasız kaldı. Yani yalnız bırakma stratejisini uygulamış oldu. Şimdi bu fil artık D5'i alamayacağı için geri kaçmak zorunda. B5 karesine geri kaçmış sevgili arkadaşlar. Şimdi vezir F6. Taşları hızlı bir şekilde geliyor Ivanchuk. Vezir A3 gelmiş beyazlardan. Vezir alır F5 ve vezir A7 iki tarafta vezirleriyle şov yapmanın derdinde. Bakalım kimin şovu başarılı olacak. F2 karesindeki piyonun zayıflığını değerlendirmek isteyen Ivanchuk hemen fil D4 hamlesine imza atıyor. Fil F2, fil F2, vezir F2, sonrasında D4 tehditleri de gelecek. Buna karşılık beyazlardan kale B'de bir hamlesi ve fil F2. F2'yi koruyan başka bir hamle var mıydı diye isterseniz beraber bakalım. Mesela kale F1 oynamaya çalışın. Bunlar da yine at D4 var arkadaşlar. F2'deki baskı artarak devam edecekti. O yüzden direkt olarak vermeyi tercih etmiş. Fil F2, fil F2, vezir F2, şah H1 ve at E4. Siyahlar atını da oyuna getirmeye başladı. Vezir B7, fikir D5'i vezirle almak ve şah çekmek. Özellikle bu çaprazı zayıflatabilirse beyaz vezirini siyah kalede kullanacak. Yani şu A1 H8 çaprazını kullanacak. Çok fazla ok çizdik. Evet. Beyaz fil de bu çaprazda kullanacak. Yani böyle bir takım ruhuyla oynamak isteyecek tabii ki. Ama vezir B7'ye siyah at C3 oynayarak D5'i de koruyor. Onu da vermem diyor. Fil D3 ve burada vezir F7 gel vezirleri keselim hamlesi gelmiş Ivanchuk'tan sevgili arkadaşlar. Buna tabii ki Etienne vezirleri kesmek istemeyecektir. Kaleyi de oynamış hemen 7. yatayda baskıyı arttırabilmek adına. Videoyu durdurun ve Ivanchuk'un burada tercih ettiği hamleyi bulmaya çalışın. Bakalım ne düşüneceksiniz. Arkadaşlar burada tabii ki vezir kaçmayacağız. Örnek veriyorum vezir F2 tarzı bir hamle yaparsak. Kale G7, kale H8, kale G7, kale H7 ve vezir G7 mat var. Ivanchuk bu sebeple veziri feda ediyor. At D1 vuruyor. Kale F7'ye de önce at F2 şah. Şah G1 oynanmış çünkü bakın kale çarpı F2 alırsanız kale C1 çok komik bir mat oluyorsunuz. Son sıra matı fil F1, kale F1, kale F1, kale F1 gayet şık bir son sıra matı oluyorsunuz. Bu sebeple at F2 şah, şah G1 oynanmış. Kale C1 bir şah daha. Fil F1, şimdi kale F7 almış siyahlar. File karşı at, iki kaleye karşı vezir, ancak F1'deki filin de çaresiz olduğunu söylemek lazım. Vezir D5 alınmış. Bu çaprazdan kale açmaz alındı ama at E4 çok klas bir hamle daha F1'i ver diyor. Vezir D8 şah, şah G7, vezir D4 şah ve şah H6, artık şah kalmadı.
Vezir D6 oynanamıyor. Vezir B6 maksimum oynanabilir. Vezir B6'ya da kale F6 var. Ve artık şah kalmadı. Kale F1'den de biraz sonra mat olacağı için bu konumda Ivanchuk terk etmek zorunda kalıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Maçla alakalı yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.